Sevgili seyirciler, kahve molasına hoş geldiniz. Bugün önemli veriler açıklandı. İlk veri Merkez Bankası'ndan toparlanma sürüyor Covid salgınından sonra. Reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranları, her ikisinde de artış var. Merkez Bankası'nın verilerine göre reel kesim güven endeksi Ağustos ayında 5,5 puanlık artışla 106,2 değerine ulaştı. Böylece 100 puan olan eşik değerin üzerindeki seyir devam etti. Temmuz ayında veri 100,7 puan seviyesindeydi. Bu dönemde kapasite kullanım oranı da üst üste 4. ayında da yükselmiş oldu. Ağustos'ta bir önceki aya göre %2,6'lık yükselişle %73,3 seviyesine ulaştı kapasite kullanım oranı. Temmuz'da bu oran %70,7 değerindeydi. Ve aynı konunun belki devamı, çünkü TÜİK de sektörel güven endekslerini açıkladı. Orada da yükseliş var. İnşaat hariç. Sadece inşaatta düşüş oldu. Detaylara baktığımızda şöyle bir tablo var. Hizmet sektörü güven endeksi Ağustos'ta geçen aya oranla %5,7 artış kaydetti ve 7,5 değerine ulaştı. Perakende ticaret sektörü güven endeksi ise 8. ayda %0,2'lik artışla 94,9'a yükseldi. İnşaat sektörü güven endeksinde ise bu dönemde düşüş yaşandı. %2,3'lük azalışla 85 değerini aldı. Ve tabii bu önemli ve aslında güzel gelen verilerden sonra Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak ve Sanayi ve Ticaret Bakanı Mustafa Varank da açıklamalarda bulundular. Bir anlamda yükselişin devam edeceğini de teyit ettiler. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bakan Albayrak, biz gücümüzü bu ülke için çalışan, üreten, inanan, destek veren milyonlardan alıyoruz. Kimse bileğimizi bükemez ifadelerini kullandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ise imalat sanayisinin Ağustos'ta güçlü bir performans gösterdiğine dikkat çekti. Bakan Varank, reel sektör güveni, siparişler, yatırım harcamaları ve istihdama ilişkin olumlu beklentilerle yükseldi, dedi. Kapasite kullanım oranları da tüketim ara ve yatırım mallarında arttı, canlanmaya süreklilik kazandıracağız değerlendirmesinde bulundu.
Evet, şimdi kahve molasına ekonomi gündeminden hazırladığımız haberlerle devam ediyoruz. Haber turumuzu izleyelim.
Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya ikinci çeyrekte sert daraldı. Federal İstatistik Ofisi'nin verilerine göre bu dönemde ülke ekonomisi pandeminin etkisiyle önceki çeyreğe göre %9.7, geçen yıla göre de %11.3 oranında küçüldü. İkinci çeyrekte özel sektör tüketimi %10.8 azalırken kamu harcamaları ise %1.5 artış gösterdi. Salgınla mücadelede Avrupa Birliği Komisyonu'ndan bir hamle daha geldi. Komisyon 15 üye ülkede istihdamı koruma programlarına yaklaşık 81 milyar avro mali destek verilmesi yönünde teklifte bulundu. Buna göre istihdamda en büyük destek 27.4 milyar avro ile İtalya'ya verilecek. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's Alman bankaları ile ilgili uyarıda bulundu. Bazı Alman bankalarının ticari gayrimenkul finansmanı nedeniyle önemli risklerle karşı karşıya olduğuna dikkat çekti. Krizin süresine bağlı olarak ödeme ertelemelerinin bankaların varlık kalitesinin kötüleşmesine, sorunlu kredilerin artmasına ve gelirlerin azalmasına neden olabileceği belirtildi. Alman bankaları ticari gayrimenkul finansmanında Avrupa'nın en aktif finans kurumları arasında yer alıyor. Yatırım Bankası Goldman Sachs, Amerika'daki istihdam piyasasına yönelik değerlendirmelerde bulundu. Salgının etkilerine işaret eden banka, ülkede geçici işten çıkarmaların dörtte birinin kalıcı hale gelmesinin beklendiğini açıkladı. Amerika'da salgının etkili olduğu Mart ayından bu yana 57 milyondan fazla kişi işini kaybetti. Facebook, Fransa'da geçmişe yönelik vergi ödeyecek. Şirketin 2009-2018 yılları arasındaki hesaplarını inceleyen Fransız vergi makamları bu periyot için Facebook'un 106 milyon avro vergi ve ceza ödemeyi kabul ettiğini açıkladı. Bir süre önce Facebook, Apple, Google ve Amazon gibi büyük teknoloji şirketlerinin çok az vergi ödediğine dikkat çeken Fransa, bu şirketleri uluslararası vergi kurallarını gözden geçirmeye zorlamıştı.
Evet, kahve molasına bir başka haberle devam edelim. Amerika ve Çin, hatırlarız, salgından önce ciddi bir kavga vardı ama ticaret görüşmelerinin birinci fazında da anlaşmışlardı. Uzun süredir bu konuda hiç görüşme ve konuşma olmadı aralarında. Ve nihayet Amerikalı ve Çinli yetkililer birinci faz ticaret anlaşmasına bağlı kaldıklarını teyit ettiler. Telefonla görüştüler. ABD Ticaret Temsilcisi Robert Lighthizer, ABD Hazine Bakanı Steven Mnuchin ve Çin Başbakan Yardımcısı Liu He yaptıkları telefon görüşmesinde birinci fazdaki konulara bağlılıklarını teyit etti. Böylece Mayıs başından bu yana taraflar arasında ilk defa resmi bir diyalog kuruldu. Görüşme öncesinde ikili ilişkilerin giderek gerginleşmesi nedeniyle anlaşmanın sallantıda olduğuna dair endişeler artmıştı. ABD Ticaret Temsilciliği konuyla ilgili yaptığı açıklamada iki tarafın da anlaşmanın başarısını sağlamak için gerekli adımları atmaya hazır olduğunu duyurdu. Amerika ile Çin arasındaki görüşmenin 15 Ağustos'ta gerçekleşmesi bekleniyordu. Ancak koronavirüs salgından dolayı Çin'i sıkça suçlayan Başkan Trump, geçen hafta Çin ile görüşmeleri onlara şu anda görüşemeyeceğimi söyledim diyerek ertelediğini açıklamıştı. Ve şu an itibariyle piyasalarda rakamlar nasıl oluşmuş ona bir bakalım. Borsa bugün az da olsa aşağıda 1105 seviyesinde BIST 100 endeksi 0.23'lük gerileme var. Kurlar, dolar ve eurodaki yukarı baskı devam ediyor. Dolar 7.39 TL, euro 8.74 TL seviyesinde. Altında ise küresel olarak bazı olumlu gelişmeler nedeniyle düşüş var. Gram altın 457 lira 51 kuruş. Ons değeri ise 1925 dolar 96 sent seviyesinde. Petrolde yine 45 doların üzerindeyiz. Brent 45 dolar 78 sent seviyesinde. Faizlerde ise tahvil 13.26, repo 11.30. Bugün bir miktar gerileme var. Ve bir telefon bağlantımız var. Piyasaları konuşacağız. Sayın Belgin Maviş, ekonomist. Belgin Hanım, beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum Sadi Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Tabii ki nereden başlayacağız? Kurlar, Merkez Bankası TL likiditeyi sıkılaştırdı. Her gün önlemler alıyor. Dolayısıyla kurlardaki baskı da yükselişe baktığımızda devam ediyor. Siz bu konuda ne söylersiniz? Bu mücadele ne zaman normalleşir?
Bu mücadele kur tarafındaki durumun dengelenmesiyle sona erecektir. Özellikle TL varlık fiyatlamalarındaki bozulmalar ve enflasyona ilişkin beklentileri yeniden çift haneye çıkması ve bunun kalıcı olma ihtimali, Merkez Bankası'nın son 3 toplantıda faizlerde, politika faizinde bir değişime gitmemesi sonrasında ki yaşanan pandemiye bağlı küresel bazdaki etkiler şu anda TL fiyatlamasına görüyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası burada zaten şunu belirtmişti özellikle.
Para politikasının tüm araçlarını kullanmaya devam edeceğiz. Bununla birlikte enflasyonla mücadelemiz de devam edecek. Sonuç itibariyle geldiğimiz noktada Merkez Bankası'nın TL'yi sıkma adımlarının gün geçtikçe arttığını görüyoruz. Politika faizinin dışında en son dün itibariyle geç likidite penceresinde de yine aynı şekilde likidite adımlarını, sıkılaştırıcı adımlarını gördük. Geç likidite penceresinden, yani faizin daha yüksek olduğu fonlama miktarından piyasaları fonladı. Böylelikle gelinen noktaya baktığımızda halihazırda dolar TL tarafında dolar endeksinin yeniden 93'e çıkmasının da etkisiyle yukarı yönlü bir hareket, bir bant hareketini görüyoruz. Aşağıda 7.30, yukarıda ise 7.40. 7.42 ise önemli bir eşik. Yeniden bu seviyenin üzerine doğru ataklarda yeni bir banta girme ihtimali var. Ancak şu anda baktığımızda küresel bazda dolar endeksindeki hareketlilik ve Perşembe günü FED Başkanı Powell'ın açıklamasına kadar biraz daha güçlenme çabası içerisinde olan bir dolar göreceğiz. Tüm bunları bir kenara bıraktığımızda ise geçtiğimiz hafta yoğun haber akışı içerisinde biraz geride kalan bir durumu da açıklamak gerekiyor. Geçtiğimiz aylarda hatırlayalım, <clears throat> Fed'in önemli iki adımı olmuştu. Özellikle dolar satışlarını durdurmuştu ve dolar cinsi likiditenin bollaşma ihtimalinin yansımalarını da görmüştü piyasalar toparlanma anlamında. İki hareketten bir tanesi IMF'ye verdiği 1 trilyon dolarlık paraydı. İhtiyacı olanlara bunu vermesi için. Diğeri de yine majör merkez bankaları, Japonya, İngiltere, Almanya, yani tüm Avrupa Merkez Bankası dahil düşük faizle dolar fonlaması, yani repo işlemlerini yapması. Hatta bizim gündemimize de gelmişti. Şimdi o repoyu 3'te 1 oranında azalttığını açıkladı geçtiğimiz hafta. Dolayısıyla bu dolar endeksinin 92'nin de altına sarkmasını engellerken yaklaşık 1 puanlık artışla dolar endeksini yükseltti ve şu anda 93 üzerinde dengeledi. Piyasalar FED Başkanı'nın açıklamalarına kadar daha güçlenmiş bir dolar görmek isteyecek. Bu açıdan baktığımızda Türk lirasındaki bu yükseliş hareketi, Merkez Bankası'nın ise TL varlık fiyatlamalarını daha güçlendirme adımlarını biz Perşembe ve sonrasında da görmeye devam edeceğiz. Ama FED Başkanı Powell'ın açıklamaları sonrasında Eylül ayı itibariyle farklı bir rota çizerse ona göre tüm merkez bankaları yeni bir yol haritasını karşımıza koyacaktır.
O zaman
Bu da doların seyrini etkiler.
şöyle bir şey mi görebiliriz?
Bir anlamda bu Covid döneminde dolar likiditesi bayağı bir artmıştı. Bu tersine döndüğünde küresel olarak da dolarda bir güçlenme ortaya çıkıyor.
Evet. Aynen.
Bizim bir de kendimize, kendi içimizdeki malum konu var. Dolayısıyla bir an önce bu dolar üstündeki baskıyı ya da kurlar üstündeki baskıyı bizim hafifletmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Bu yani zaten Fed'in de çok istediği bir durum değil açıkçası.
Peki, evet.
Dolardaki bu hareket.
Peki altına dönelim. Çünkü bu küresel doların konumu altını da etkiliyor. Bir taraftan da aşı ve tedaviyle ilgili başka bir takım çalışmalar var.
Evet.
Tabii ki ikinci dalga korkusu da var ama sanırım son birkaç gündür iyimserlik arttı. Altında da bir dinlenme var. Altının geleceğiyle ilgili ne dersiniz?
Onu şöyle özetleyelim Sadi Bey. Biraz önce bahsettiğimiz Fed'in bu overnight'ları 3'te 1 oranında düşürmesi altının geleceği açısından da biraz soru işaretlerini getiriyor. Şöyle ki şu andaki bant aralığı 1920-1930 bandına sıkışma şeklinde. An itibariyle 1922'lerde. Eğer 20'nin altına sarkarsa, yani 1920, 1910, 1900 bandına hareketlere dönüşürse bu dolar ons, altın ons fiyatlamasında yaklaşık olarak 60 ila 80 dolarlık bir geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Teknik bunu gösteriyor ama bu olacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Bu durumda güçlenen bir doları, buna karşı da ilgisini kısmen kaybeden bir altın fiyatlamasını görebiliriz. Çünkü tedaviler, aşıyla ilgili umutların aşılanması, piyasaların işte buna bağlı olarak hisse ve altın arasına gidip gelmesi bundan sonraki rotada farklılık gösterir. Yılın sonuna kadar altın yine gözde yatırım aracı olacaktır. Ama yeni alım yapmak isteyenler hem gram tarafında hem ons fiyatlaması tarafında 1920-1910 hareketinin yönüne bakmaları gerekiyor. 1910 desteği kırılırsa 60 ila 80 dolarlık bir geri çekilme hareketine hazır olmaları gerekiyor. Bu aynı zamanda yeni alım fırsatı getirecektir. Ancak gram altında durum değişik. Çünkü gram altın hem ons fiyatlamasından hem de dolar TL'den etkileniyor.
Evet.
Şimdi ons aşağıya gelirken aynen.
Yani orada ons aşağı gelse de dolar TL konusundaki gelişme nedeniyle yine altın fiyatları gram TL olarak durabilir diyorsunuz.
Tabii. Yani içeride gram altını 450'nin altına sarktığında da buradan alabilir miyiz? 448, 446 TL olursa buradan alabilir miyiz sorusuna cevaben de şunu söylerim. Eğer gelirse yeni alım fırsatını beraberinde getirir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Belgin Hanım katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Mersin.
Evet. Sevgili seyirciler, bir haberimiz var. Onunla kapatacağız. Turizmle ilgili. Malum bizde de turizm verileri pandemi nedeniyle geçen yıla göre ciddi şekilde kötüleşti. Ama şunu hatırlatalım. Pandemi günlerinde tahmin ediliyordu bu. Ve pandeminin küresel turizme etkilerini ortaya koyan bir açıklama Birleşmiş Milletler'den geldi. Turizmde gelir kaybının Covid-19 nedeniyle küresel olarak 1.2 trilyon dolara ulaşabileceği açıklandı. 120 milyon kişi de maalesef işini kaybetme riskiyle karşı karşıya. Haberimizi izleyelim.
Pandeminin küresel turizme etkileri beklenenden de fazla olabilir. Birleşmiş Milletler salgının sektöre yansımalarını ortaya koyan bir rapor hazırladı. Turizmde gelir kaybının 1.2 trilyon dolara ulaşabileceği öngörüsü paylaşıldı. Yılın ilk yarısında sektörden elde edilen ihracat gelirlerinde yaşanan kaybınsa 320 milyar dolar olduğu açıklandı. Her 10 kişiden birine istihdam sağlayan sektörde 120 milyon kişi de işini kaybetme riskiyle karşı karşıya. Salgının turizm sektöründe gelişmiş ekonomiler için büyük bir şok etkisi oluşturduğu da raporda dikkat çekilen konular arasında yer aldı. Pandemi krizinin birçok küçük ada devleti ve Afrika ülkesi içinse acil durumu gündeme getirdiği belirtildi. Salgının küresel turizme etkilerini değerlendiren Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ise sektörün yeniden inşasının ve geri kazanımın iklim hedefleriyle uyumlu olması gerektiğini belirtti. Sürdürülebilirlik ve yeşil büyümenin teşvik edilmesinin önemine değindi.
Evet, kahve molasında bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere.